Günümüz otomobil sektöründe tasarım denen kavramın kan kaybettiği ve gitgide daha fazla modelin sıkıcı derecede birbirine benzemeye başladığı bir dönemde bu duruma adeta baş kaldıran tasarımlar da karşımıza çıkabiliyor. Tıpkı Hyundai'nin IONIQ altı modelinde olduğu gibi. AUTOCAR Türkiye'den herkese merhaba. Bu haftaki videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup zil tuşuna basarak yeni içeriklerimiz hakkında bildirim alabileceğinizi bilmenizi isteriz. Bu hafta Hyundai IONIQ altının Advance versiyonu ile sizlerle bir aradayız. Hyundai IONIQ altı ülkemizde iki farklı versiyon ile bir arada satılıyor. Bunlardan ilki sizlere şu an anlatmakta olduğum iki tekerlekten çekişli yüz elli bir beygir gücündeki giriş seviyesi Advance modeli. Diğeri ise dört tekerlekten çekişli üç yüz yirmi beş beygir gücündeki Progressive versiyonu. Bakalım bu giriş versiyonu olan Advance modeli elektrikli otomobil tutkunlarının tüm beklentilerini karşılayabiliyor mu? Hyundai'nin tamamen elektrikli araçlara adanmış IONIQ markası altındaki ikinci modeli olan IONIQ altı, geçtiğimiz Eylül ayından itibaren Türkiye'ye satışa sunulmuştu. D-sedan segmentinde konumlanan IONIQ altı, markanın özel E G M P platformuyla üretilirken aynı zamanda Hyundai'nin aerodinamik elektrikli ürün gamına da uygun bir şekilde geliştirilmiş. IONIQ altının ayrıca sıfır nokta yirmi bir C D ile Türkiye'de elektrikli otomobil arasında en düşük sürtünme katsayısına sahip modellerden biri olduğunu da belirtelim. Hyundai aslında bunu modern bir aerodinamiklik olarak tanımlıyor. yirmi yıl önce herhangi bir üst düzey otomobilde düşünülemeyecek olan kısa burunlu, uzun kuyruk oranlarına sahip alçak kesim, bir o kadar da şık dört kapılı hatlar karşımızda. Bu oranlar ve genel silüeti beş yolcu kapasiteli bir kabinde IONIQ altı için ultra düşük bir sürtünme katsayısı sağlamış. Peki bu katsayıdaki işlevsel kazanç neydi? Aktif aerodinamik panjurlar ve hava yönlendirmeli çamurluk perdeleri yalnızca sıfır nokta yirmi birlik bir sürtünme katsayısına katkıda bulunuyor. Mercedes iki yıl önce E Q S ile sıfır nokta yirmiye ulaşmıştı. Mesela bu modelin sınıfındaki rakibi Tesla Model üç sıfır nokta yirmi üç değerinde. Normal bir aile hatchback'i ise ortalama sıfır nokta yirmi yedi C D civarında. IONIQ altıya dışarıdan bakıldığında ilginç şekilde kısa bir ön burnu var. Aynı zamanda gözyaşı damlası şeklinde uzun, sürtünmeyi azaltan bir gövdesi de mevcut. Aslında deneysel bir prototip görünümüne sahip seri üretime geçilmiş bir otomobil izlenimi de uyandırıyor. Otomobil gerçekte olduğundan çok daha alçak ve zarif görünüyor. Hyundai tasarımcıları burada sanki o izlenimi vermek için büyük, kontrast renkli eşikler ve tamponlar kullanmışlar. Ve bunda da bence başarılı da olmuşlar. Bunu başarmak için izlenen yol ne olursa olsun Hyundai IONIQ altı kesinlikle dikkat edilmesi gereken bir otomobil.
Hyundai bunu elektrikli mobilitenin geleceğine bir köprü ve ona önderlik yapan stil felsefesinde iyimser fütürizm olarak adlandırmış. IONIQ altının bu aerodinamik görünümü bir takım tasarım detaylarıyla şekillendirilmiş. Aktif hava kapağı, tekerlek hava perdeleri, entegre arka spoiler ve tekerlek boşluğu azaltıcılar gibi çeşitli tasarım öğeleri modelin aerodinamik performansını önemli ölçüde artırmayı hedeflemiş. IONIQ altı tasarımın genelinde marka kimliğini güçlendirmek için akıllı ön aydınlatma sistemi, L E D stop lambaları, ön alt sensörler, havalandırma ızgaraları ve orta konsol göstergesi gibi çeşitli yerlerde yedi yüzden fazla parametrik piksel detaya da yer vermiş durumda. IONIQ altının dört nokta seksen beş metre uzunluk, bir nokta seksen sekiz metre genişlik ve bir nokta kırk dokuz metre yüksekliğe sahip olduğunu ve ağırlığının da bin sekiz yüz elli kilo olduğunu belirtelim. Tıpkı on yıl önce birinci sınıf markalardan popüler hale gelen dört kapılı kupa modellerinin çoğunda olduğu gibi bu IONIQ altının da eğimli bir tavanı var. Bu yüzden içeri girerken başınızı oldukça bir dikkatli bir şekilde korumanız gerekiyor. IONIQ altının kaptan köşküne oturduktan sonra ise altında yer kaplayan yolcu alanı etkili bir şekilde yukarı doğru kaydıran bir batarya takımı ve sürtünmeyi minimumda tutma çabası aynı zamanda otomobilin tavan çizgisini aşağı doğru itme çabasından mevcut kabin alanı biraz sıkışık. Bunun gibi bir otomobil içinde küçük bir baş mesafesi aslında affedilebilir. Ancak bir seksenden daha uzun olan dostlarınızın tümü direksiyon başında baş mesafesinin kısa olduğunu da düşünebilirler. Koltuklar ve direksiyon kolonu bize çok sayıda ayarlanabilirlik sunuyorlar. Ayrıca uzun dingil mesafesinin sonucu olarak diz mesafesi oldukça cömertken büyük eğimli sedan tarzı bagaj kapağının altındaki alan da makul seviyelerde. Önde kırk beş, arkada ise dört yüz bir litrelik bir yükleme alanımız var. Aracın düz zemini kabinin önünde bol miktarda saklama alanı ve arkada orta koltukta seyahat eden herhangi bir yolcu için kullanışlı ekstra diz mesafesi sağlıyor. Önde IONIQ altının gösterge panosu düzeninde tanımlayıcı bir özellik eksik. Genelde herhangi bir direksiyon simidi ortasında üreticinin rozeti yer alır bildiğiniz gibi. Hyundai ise bunun yerine sürücüyü çeşitli şeyler hakkında uyarmak için farklı renklerde yanan bir dizi led ışık koymayı tercih etmiş. Tıpkı IONIQ beşte olduğu gibi bu alışılmadık bir karar gibi de görünüyor. Kesinlikle dokunsal kalitede düzenli bir çaba sarf edilmiş. Modelin kullanıcı odaklı iç mekanı ise dikkat dağınıklığını azaltmak ve güvenli sürüşü teşvik etmek için merkezi olarak konumlandırılmış ergonomik bir kontrol ünitesiyle öne çıkıyor. Dokunmatik ekranlı on iki nokta üç gösterge paneli ve yine on iki nokta inç tam dokunmatik bilgi eğlence ekranı modüler panelli yeni nesil dijitalleşmeyi bize vurgulamış. IONIQ beşte de gördüğümüz köprü tipi orta konsolda kullanışlı bir saklama alanı sağlıyor. IONIQ altıdaki birçok çevreci detaylardan da bahsetmekte fayda var. IONIQ altının tasarımcıları bu modelde ömrünün sonuna gelmiş lastiklerden kaplamaya kadar birçok malzemeyi geri dönüştürülmüş olarak kullanmışlar. Pigment boya ve iç mekandaki bazı yerler dahil olmak üzere tamamen sürdürülebilir malzemelerden faydalanılmış. IONIQ altının sürdürülebilirliği destekleyen ekoderi koltukları başı çekerken aynı zamanda geri dönüştürülmüş pet şişelerden kumaş koltuklar, biyo ön panel ve kumaş tavan kaplaması elde edilmiş. Kapılar içinde bitkisel yağlardan elde edilen biyo boya ve geri dönüştürülmüş atık malzemeler de kullanılmış. IONIQ altının halılarında ise atık balık ağlarından yararlanılmış. Ne kadar takdir etsem az. Sizlere bu anlatmakta olduğum Hyundai IONIQ altı Advance versiyonu videomuzun başlarında da bahsettiğim üzere yüz elli bir beygir gücünde ve üç yüz elli newton metre torka sahip. Tek vitesli redüktör şanzımanlı modelin maksimum hızı ise yüz seksen beş kilometre ile sınırlandırılmış. sıfır yüz kilometre hızlanması sekiz nokta sekiz saniyede gerçekleşirken sürüş menzili ise dört yüz yirmi dokuz kilometre. Peki batarya ve şarj süreleri nasıl derseniz size şu bilgileri verebilirim. Otomobilin batarya kapasitesi elli üç kilowatt saat değerinde. A C şarj süresi beş saat yirmi beş dakikada gerçekleşirken elli kilowatt hızlı şarj kapasiteli istasyonda bu süre yüzde ondan yüzde seksenlik süre zarfında elli sekiz dakika sürüyor. Daha hızlı üç yüz kilowattlık D C şarj istasyonunda aracınızı bağladığınızda ise bu yüzde on seksen süresi on beş dakikaya düşebiliyor. Ayrıca ısı pompası da mevcut ve klima kullanımı da bu yüzden menzile olumsuz etki etmiyor. Hyundai IONIQ altı Advance hakkındaki genel izlenimime gelince ben tasarımını gayet beğendim. Marjinal sayılabilecek çizgileri gayet başarılı. Hatta bize bir Alman sportif modeli de hatırlatıyor. Anladınız siz onu. Bu hafta size Hyundai IONIQ altı Advance modelini tanıttık. Önümüzdeki hafta yepyeni bir modelle sizlerle birlikte olana kadar görüşmek üzere.